Kendisine yepyeni bir bisiklet alındığı zaman düşmekten korktuğu için bisikletini sürmekten çekinen çocuğa bisikletten düşmenin bisiklet sürmeyi öğrenmenin bir parçası olduğu yetişkinler tarafından anlatılır. Fakat aynı yetişkinler başarısız olmaktan, yargılanmaktan korktukları için adeta bir pencereyi kapatır gibi buna neden olabilecek tüm aksiyonlara hayatında yer vermemeye başlar. Olabileceğimiz en iyi insan olmak ve hayal ettiğimiz noktaya ulaşmakla aramızdaki engel eğer korkuysa tam olarak nedenini anlamak ve korkunun ne olduğunu zihnimizin içinde tam olarak oturtmuş olmamız gerekiyor. Bugün 3 farklı madde üzerinden korkularımızı nasıl yenebileceğimiz, onları nasıl aşabileceğimiz hakkında sizinle sohbet etmek istedim. Birincisi doğru şeyden korkmak. Michael Jordan korkuyu bir illüzyon olarak tanımlıyor ve başarısını başarısız olmaktan korkmamaya bağlıyor. Bu elle tutulabilir bir şey olmadığından korku illüzyonla belki eşleştirebilir. Fakat bence korkunun insan hayatında varlığı tartışılmaz ve bence bu iyi yönde, pozitif bir şekilde değerlendirilebilir. Doğru şeyden korkmak hakkında şöyle bir örnek verebilirim. Mesela bir sohbet başlatmak, bir Discord sunucusunda fikrinizi söylemek veya yeni insanlarla tanışmak yaşadığınız bir sosyal korku olabilir. O an hissedeceğiniz şeyler, olası yargılanmanız, başarısız olmanız size korkuyu yaşatıyor olabilir. Fakat hayal ettiğiniz kişilik bambaşka bir noktadaysa içinde bulunduğunuz andan, hayatınız tam olarak istediğiniz gibi gitmiyor ve bunu değiştirmek için herhangi bir şey yapmıyorsanız bence en büyük korku bir insanın sahip olabileceği bu olabilir. Ve bu korkuyu tam olarak içselleştirdiğiniz zaman daha küçük şeylerden korkmamaya başlıyorsunuz veya korksanız bile onlara karşı, onların üstesinden gelmek için bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü en büyük korkunuz tanımlanmış oluyor. Bu ikinci maddeye getiriyor beni. Tam olarak korkunuzun, kişisel korkunuzun ne olduğunu tanımlamak ve küçük adımlar atmak onunla ilgili. Verdiğim örneklerde başarısız olmak, yargılanmak gibi korkulardan, belki sosyal fobilerden bahsettim. Bunların tam olarak altında yapan sebepleri araştırılabilecek en iyi kişi siz oluyorsunuz. Ve bu sebepleri ve korkuya neden olan olayları kendinize ait tuttuğunuz bir günlükte biriktirirseniz bunların üstesinden gelmek adına öncelikle en azından bir tanımlama yapmış oluyorsunuz. Daha sonra bu noktadan itibaren bunlarla ilgili bir şeyler öğrenmeye hayatınız açılıyor. Ve en azından bir şey çok korkutucu olsa bile onunla ilgili küçük adımlar atmaya, başarısız olmaya o adımları atarken ve mükemmel olmamaya kendinizi açıyorsunuz. Bu bir insanın yalnızca kendisinin yapabileceği bir şey ve Tam olarak da korkuyu yenmek adına atılabilecek pratik bir adım gibi geliyor bana. Üçüncüsü de kendinize olan güveniniz. Kendini gerçekleştiren kehanet, self-fulfilling beliefs adlı bir teori var. Bu teoride şöyle bir mantık var. Sizin kendinize ait düşünceleriniz, inançlarınız aksiyonlarınızı etkiliyor. O aksiyonlar insanların size bakış açısını şekillendiriyor. İnsanların size bakış açısı size karşı nasıl davrandıklarını oluşturuyor ve size karşı davranışları sizin kendinize olan başta oluşturduğunuz inancı destekler nitelikte oluyor. Hayatı boyunca çok güzel yemekler yapmış bir Ayşe teyze düşünelim. Mesela yaptığı işi insanlara sunabileceğine dair bir inanca sahip olsun ve bunun için yaptığı işi pazarlamaya başlasın. Bunun için minik bir dükkan açsın mesela. O dükkanda yapabileceğinin en iyisini yaptığı zaman sunduğu farklı tariflerle insanlar Ayşe teyze hakkında onun ne kadar başarılı bir aşçı olduğu inancını paylaşmaya başlıyor. Ve aksiyonları onların onun dükkanından alışveriş yapmak yönünde oluyor. Onun dükkanından alışveriş yapan insan sayısı arttıkça Ayşe teyze ne kadar iyi bir aşçı olduğunu daha derin düşünmeye başlıyor. Bu verdiğim basit örneğin yanında hayatın her noktasında var ve benim için her zaman inanılmaz olan şey sizin sahip olduğunuz inancı savunmadaki özgürlüğünüz. Eğer bir konu hakkında iyi hale, daha becerikli hale gelmek istiyorsanız ve bu konuda bir şeyler öğrenmeye zihninizi açtıysanız, bunu çevrenizle paylaşıp aksiyonlarınızla gösterdiğiniz zaman insanlar size daha farklı bakmaya başlıyor. Ve siz bu başlangıçta oluşturduğunuz inancı kendi davranışlarınızla desteklemiş oluyorsunuz. Sizce bu üç maddeden hangisi daha önemli? Neler eklemek istersiniz bunlara? Korku çok derin bir konu. Ben basit bir şekilde ele almaya çalıştım. Zamanınız için teşekkür ederim.